Yarın kıyamet kopacağını bilseniz dahi elinizdeki son fidanı dikin diyen bir medeniyetin temsilcileriyiz. Küresel iklim krizlerinin gündemde olduğu bir dönemde ağaç dikmenin, çevre bilinci oluşturmanın ne kadar ehemmiyetli ve önemli olduğunu biliyoruz. Bu anlamda atalarımızdan, büyüklerimizden almış olduğumuz ağaç ve yeşil sevgisini bizden sonraki nesillere aktarmamız gerekiyor. Daha yeşil bir Şanlıurfa için, sevdamız Şanlıurfa için sivil toplum kuruluşlarıyla, kamu kurumlarıyla ve bireysel çalışmalarla ağaçlandırma ve çevre bilincini oluşturmamız gerekiyor. Bizler de AK Parti Şanlıurfa İl Teşkilatı olarak bu anlamda üzerimize düşen sorumluluğun bilincinde olduğumuzu belirtir. Herkesi ağacı sevmeye, ağacı korumaya, çevre bilincini oluşturmaya davet ediyor, saygılarımı sunuyorum.